Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, abiler, videoya başlamadan önce beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar, abiler. Bugün ufak da olsa gök erkeğimizi e, ufak bir antrenman videosu yapmaya çalışacağım. Yavrumuz bayağı büyüdü. Şöyle göstereyim arkadaşlar. altı yedi günlük oldu. Kuşu fazla da yatırmak istemiyorum. Ağır taklaya düştüğü zaman e, biraz zorlanıyor hayvan. O yüzden ufak da olsa bugün şöyle e, biraz havada tutacağım arkadaşlar, abiler. E, şu anda da havada iki tane yavrumuz var. Onların ufak bir inmesini bekleyeceğim. Onlar da ufaktan şöyle bir nefeslensin diye bıraktım. E, bozlardan bir tane, bir tane de yine bozların kırması, bakın. Ön tepe ayna kuyruk kafayı dikti, yavaş yavaş e, çalışmaya başladı. İkisini bir bırakıp nefeslendiriyorum. Sabahları kırk dakika, kırk beş dakika yüksekte bulutlarda uçmaya başladılar. Bunlar indikten sonra gökün ufak bir, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Aferin. Ee, gök perçemli ak kuyruk dişiyle boz dişi, ee, kanadını kestiğim boz dişinin yumurta ikizi, onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, bakın şu yumurta ikizleri. Senin ağzındaki tüy ne öyle, gel. Ee, yavrumuz taklayı çevirmek üzere. Yavrumuz taklayı çevirmek üzere. Ee, yine pembe mavi boncukların bir alt devresi taklayı çevirdi. Ee, Mustafa kardeşimin dumanları indirmiştik. Efsane oynayan dumanlı kirli erkeğimizin yavrusu. Bozkirli taklayı çevirdi. Arkadaki bozkirli takkalı taklayı çevirdi. Arkadaşlar bu da çolak. Onun da uçumunu verdim. Bakın şöyle, hatta şöyle yapalım. Taklayı çevirmiş olan e, gök erkeğimiz çıksın. Taklayı çevirmiş olan bozkirlimiz çıksın. Gel bakalım. Yavrular dışarı çıkmadan kapattım. Evet. Şöyle bir toplu uçum yapalım.
İlk öncü grubu, e, yani eşit olan yavruları ikisini birlikte bırakıyorum ki arkadaşlar birbirlerine uyum sağlasınlar. E, birbirlerine yükselsinler diye aynı ayarda oldukları zaman yükselme rahat oluyor. Bu yeni uçan kuşlara da en son bakın bu yoruldu, yaklaşık e, yirmi yirmi beş dakikadır havada. Bakın arkadaşlar şunlardan çok korkuyorlar. Onlar yere geldi mi e, burada kuşlar hepsi bir anda arkadaşlar duman oluyor. Evet, yavrumuzun bir tanesi ayrıldı arkada bakın. Arkadaşlar çok güzel kuşlar hazırlıyorum. Yani emin olabilirsiniz. Burada sadece bir iki üç tanesinin kanadını keseceğim. Onları e, ekelikte özellikle bozkirli takkalları e, yavruyken tüyde fazla yormamak gerekiyor. Artık on yıldır kuşları ezberledik. En güzel performans ekede. Kafayı diktirip şöyle üç dört üç dört çalışmaya başladıklarında keseceğim arkadaşlar. Gök erkeğimizi biraz sonra bırakacağım arkadaşlar. Şöyle ufak da olsa onu da böyle bir nefeslendirelim. Yavrularımız gayet neşeli, sağlıklı bir şekilde uçuyorlar. Arkadaşlar bu ara kuşların suluklarında internette görmüşsünüzdür, mutlaka görmüşsünüzdür. Alfamin e, böyle kuşların ishal, salmonella, kırgınlık, durgunluk, halsizlik gibi şeylerine sularına toplu bir şekilde verirseniz kuşların hepsi sağlıklı, aynı ayarda olurlar. Evet, boz yavrumuz da kafayı dikerek iki iki üç üç yuvarlamaya başladı. Bakın şu yavrumuz da sabah gördüğümde taklayı çevirmişti. Bozkirli yedinci olan erkeğin yavrusu İç Anadolu Kupası'nda. Öncü grup yoruldu biraz. Arkadaşlar ee, gök erkekle devam edeceğim. Bunlar da indikten sonra bunları da yerde biraz izleyelim. Evet, geri yükselin. Bakın e, göklerden bir tanesi. Yine bozlardan. Evet arkadaşlar. Yavrularımız. Evet.
Mustafa Çıtak'ın e, dumanlılarından, bizdeki damızlık olan dumanlılardan oradan getirdiğim yavrular orada duruyor arkadaşlar. Hadi bakalım hadi. E, gök erkeğimizi uçuralım arkadaşlar. E, yavrular gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Bugün itibariyle alfaminle başladım. E, alfaminden sonra üç gün vitamin takviyesi yapacağım arkadaşlar. Çolak yerinde dumanlı kirlinin yavrusu arkadaşlar, çok güzel ya maşallah. Gerçekten bir oyun kuşunda e, aranması gereken bütün fiziksel özellikler mevcut. Biraz ufak indirdiğim için ufak da olsa bir böyle durgunluk var. Ama maalesef e, bakıcı annelerin altında yavru çıktığı için bunu dövüyorlardı. O yüzden almak zorunda kaldım. Arkadaşlar çok kısa videoyu durdurayım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Erkeğimizi dışarı çıkardık. Erkeğimiz zaten ee, uçumunu almış. Fakat yavru çıktığı için biliyorsunuz bunun başına bir sürü iş geldi. Hadi bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar ee, yeni gelen abiler için uçum kümeslerimiz. Kuşumuz bir e, üç beş dakika fazla tutmayacağım çünkü hava da kararabilir. Kuşun da epeyden beri uçmadığı için ne yapacağını bilmiyorum. Çünkü yavruya kustuğu için e, kendini bayağı doldurmuş. Gördüğünüz gibi kalkışı güzel, sert bir kalkış yaptı. E, İnşallah başına bir iş gelmezse güzel bir kuş seyredeceğiz arkadaşlar. Altına kuş açtığımda görüşmek dileğiyle. Aferin. Ne biçim attı dayı la. Allah'ına kurban be. Aferin. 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 Allah seni karga var ya.
Aferin. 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 Aferin be. Aferin. Aferin. Arkadaşlar e, kuşumuz hala uçuyor. Kümes değiştireceğim. O yavrularımızı kapatacağım. E, diğer yavrularımızı yemlemedik. En azından onlara da yemlemiş olalım. Kuşumuz hala uçuyor. Şöyle kümesimizin kapağını açalım. Hadi bakalım. İyice yoruldu ama e, bunlar da içeri girmek istiyorlar. Susadılar. Hayvanlar. Şöyle yavruları ayıralım. Hadi bakalım. Bunlar da Mustafa'dan gelenler, şu boz dumanlı benekli olan da arkadaşlar. Çikobaba ile koalisyon bir kuş. Kendi kuşlarımdan değil ama e, bir deneme yapmıştık. Alsat kuşlarından güzel bir kuş beğenmiştik. Kendi kuşlarına vurdu. Boz dumanlı benekli. Süper e, bir kanat sesi var, yapısı var. İnşallah e, güzel olur diye ümit ediyoruz. Uçuracağız burada. Kendisi çalıştığı için e, ben uçuracağım. Arkadaşlar e, az sonra tekrardan devam edeceğiz. Hadi bakalım ya, hadi ya. Arkadaşlar hava iyice karardı. Kuşa yardımcı oluyorum. Şşş.
Evet. Sonunda. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Altı çok dolu. Ar- Arkadaşlar ee, tam bir buçuk saatten fazla uçtu. Hava iyice karardı. Ee, yumurta çıkmasına üç gün kala uçumu kestim. Yavru çıkalı beş gün oldu. sekiz gündür uçurmuyorum. Çok açık uçmaya başladı arkadaşlar. Şu karşıdaki tepenin başındaki e, binanın o taraflara böyle açılmaya başladı. Bu da yavrunun vermiş olduğu e, işte ekelik kuş, e, erkek kuş özellikle yavruya kustuğu zaman arkadaşlar böyle gaddarlaşıyor. E, kuşta daha tam anlamıyla bir şey yok ama e, yumurta öncesiyle yavru sonrası aradaki farkı ben uçurucu olarak görebiliyorum. Çok şükür kazasız belasız yerini aldık arkadaşlar. Yani hava karar da kararacak arkadaşlar. Bir üç beş e, dakikası var. İyice alacakaranlık gibi oldu. Birazdan akşam ezanı da okunur. Pişt, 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 pişt. Yavrular da bayağı acıktılar arkadaşlar. Bunun inmesini bekledim. Bir üç beş dakika e, dinlendirip şu ışığı yakıp projektörü yakıp yemlemem gerekiyor. Havanın böyle aydınlık olduğuna bakmayın arkadaşlar. Hava bayağı böyle karardı. Hava bir de kapalı. Şşt. Arkadaşlar, abiler, izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler, hoşça kalın.